Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Roman ve hikaye hayal ürünüdür. Soruyu soran kişi roman, hikaye okunabilir mi, yazılabilir mi diyor. Bu soru neden soruluyor? Çünkü bile bile bir yalan yüzlerce sayfa yazılıyor ve okunuyor. Hayal çünkü. Gerçek bir ilişki olsa buna roman denmeyecek. Kız hikaye denmeyecek. Ne denecek? Filan olayın raporu denecek. Hikaye de, roman da hayal ürünüdür. Müslüman yalanla, iftira ile meşgul olmaz. Ne yazar, ne okur. Dolayısıyla hikaye ve roman hayal ürünü olduğuna göre okunabilir, yazılabilir mi? Cevap, yalan bir insanı doğru diye aldatmanın adıdır. Üstünde roman yazan bir kitap, ciddi olmuş bir olayı anlatmadığını, bir yazarın hayal ürününü sayfalara döktüğünü söylüyor. Dolayısıyla bildiğimiz yalan değil romanın yalanı. Üçü beş gösterip Müslümanı aldatmak gibi bir durum değil bu. Bu nedenle roman yazmak ve okumak birilerine yalan söylemek gibi kabul edilemez. Tam aksine bilhassa dil öğrenme durumunda olan gençlerin, çocukların dil kabiliyetlerinin gelişmesine katkısı vardır. Bu nedenle roman okunabilir, yazılabilir. Gençlerimiz Müslümanların yazdığı ahlaksızlık ihtiva etmeyen romanları okuyarak dil kabiliyetlerini geliştirebilirler. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.